Oo, ay pasta şahane.
Fena değil.
Sen daha güzelini yapardın babacığım.
Elbette.
Behlül Bey'in nişanını da gördüm ya, artık hiçbir şeye şaşırmam hayatta.
Ne güzellerdi ama değil mi? Allah mutluluklarını daim etsin.
Amin, amin.
Beşir niye katılmadı nişana?
Sen sorasın diye belki.
Bak sordum işte.
Uyma şuna, hırgür çıkmasın.
Kime trip atıyor anlamadım.
Her şeyi yanlış anlayacağınıza hiç anlamayıverin bari.
Beşir gitmekle ayıp etti aslında. Adnan Bey gücenecek.
Aman umurlarındaydı sanki. Kim yokluğunu fark etti ki? Tavşan dağa küsmüş, dağın haberi yok.
Erken kalktınız.
İznim bu kadar. Baksana yolladılar hemen arabayı.
İyi. Hadi konuşuruz yarın.
Tamam. Seni de bırakalım mı?
Yok, arabam var.
İyi geceler.
Hmm. İyi geceler.
Geldiğin için çok teşekkürler.
Ne zaman buluşuyoruz?
Bilmem, bakarız.
Hep böyle kaçamak cevaplar veriyorsun. Ben seninle daha yakın olmak istiyorum.
Lütfen tamam hadi üşüdüm.
Pazartesi okuldan çıkınca buluşalım.
Of Deniz.
Düzenli koyun bakın, yerden kazanırsınız o zaman.
Tamam efendim.
Kolay gelsin.
Karışmadan duramıyor.
Aa, misafirler gidiyor.
Yavaş yavaş dağılmaya başladılar. Ben bir soda rica edebilir miyim?
Hemen veriyorum.
Tamam, hoşça kal.
Güle güle.
Hoşça kal öpücüğü.
Hey. Ya, ya bırak. Bırak. Olmaz ya. Aa! Beşir ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun sen ya?
Yapma Beşir. Beşir dur.
Gel buraya.
Beşir ne yapıyorsun
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
He? Gebertirim lan seni.
Aa, kavga var.
Beşir dur yapma. Beşir bırak, ne yapıyorsun?
Ona elini sürersen seni öldürürüm.
Ya Beşir dur.
Ahlaksız herif bırak.
Aa,
Beşir.
Sen kim oluyorsun?
Nasıl dokunursun ona sen?
Beşir.
Nasıl?
Aa,
Ha?
Beşir dur.
Bir daha dokunursan gebertirim seni.
Ay, ay.
Kimi gebertiyorsun sen?
Beşir dur. Beşir.
Beşir dur.
Ona elini sürersen seni öldürürüm.
Ne yapıyorsun?
Hop hop.
Bırak.
Sen kim oluyorsun ya?
Ne oluyor?
Beşir kendine gel.
Beşir, Dur ya.
Ödeteceğim bunu sana, duydun mu?
Tamam. Hadi.
Allah.
Hadi hadi.
Ödeteceğim bunu sana. Ödeteceğim.
Tamam, tamam Deniz, hadi güle güle.
Defol git.
Hadi güle güle.
Görüşürüz.
Ya sen ne yaptığını zannediyorsun?
Nihal.
Benim misafirime nasıl vurursun? Ne hakla?
Kusura bakma, ben rahatsız ettiğini zannettim.
Nihal içeri.
Hadi.
İçki içmişsin sen, sarhoşsun.
Sarhoş filan değilim.
Dur, Dur.
Nihal içeri dedim.
Rezil ettin beni.
Seni ben mi rezil ettim?
İçeri Beşir, İçeri.
Nihal içeri.
İçeri.
Çık yukarı.
Hadi girin içeri.
Deli midir nedir?
Müzik odasına gir.
Hasta. Hasta.
Şşt, gir çabuk içeri.
Eyvahlar olsun.
Ya gidelim şunun yanına, başka bir delilik yapmasın.
Gel buraya gel. Üstüne gitme şimdi.
Misafir dövülür mü ayol? Çıldırdı mı bu?
Ya çocuk Nihal'i taciz mi etmiş? Ben tam anlayamadım.
Herhalde. Dokunma dediğine göre kim bilir ne gördü.
Kurtarmak istedi zar.
Nihal'in hiç de kurtulmak ister gibi bir hali yoktu. O yüz vermiş çocuğa belli.
Kızım aa.
O zaman niye kızdı Beşir'e? Aptal. Onun da üzerine vazife sanki. Nihal kim bilir nasıl anlatacak Adnan Bey'e olayı. Onun uğruna işinden olacak bir de.
Ne gece ama.
Yukarıdaki eğlence seni kesmedi galiba.
Burası daha hareketli.
Efendim, bu olay bizim tarafımızdan duyurulmayacak. Anlaşıldı mı?
Aman sakın.
Bilmem anlatabiliyor muyum Katya Hanım?
Anlaşıldı.
Sen yine de bir bak çocuğa.
Sonra sonra.
Ona ne oluyor? Ona ne oluyor? Rezalet çıktı işte. Ya beni korumak ona mı kaldı? Sınırlarını bilmiyor artık, yeter.
Deniz konusunda seni uyardım Nihal. Kontrolsüz, sorumsuz bir çocuk o. İlk defa yapmıyor bunu biliyorsun.
Ben ona haddini bildirecektim. Beşir'e ne oluyor orada? Deniz öyle yapmasaydı da bir kulp bulup atlardı üstüne. Taktı ona. Geçenlerde Deniz'in okula geldiğini de o yetiştirdi size, biliyorum. Konuştum ama fayda etmemiş anlaşılan. Başka şekilde konuşmak lazım demek ki.
Deniz'i bir daha senin etrafında görmeyeceğim. O çocukla arkadaşlığını hemen keseceksin. Derhal. Nasıl bir kabalık bu? Davetli olduğu bir yerde yaptığına bak. Ne kadar ayıp. Yaptığı hiç hoş değil, hiç. Babam bu olayı duymayacak. Çok üzülür. Sana söyledim, o çocuğu çağırmayacaktın.
Tamam. Özür dilerim ama...
Şşş.
Elif hadi. Nerede kaldı? Elif aşağıda bekliyoruz seni.